Birlikte olmaktan hakikaten çok, bugün çok büyük keyif aldım. Özlemişim e, basın arkadaşlarımı. Çünkü biliyorsunuz ben de bir zamanlar biraz basınla ilgilendim. E, ve bugün e, bizi bu arada bir araya getiren Küçük Şehrin Büyük Hikayesi kitabımızın tanıtımında e, basın mensubu olmamın bir kere öncelikle büyük bir e, etkisi var. Çünkü basında yazmış olduğumuz köşe yazılarımızla yazmayı keyfine baktık. Daha sonra da kitap yazmaya başladık. Küçük Şehrin Büyük Hikayesi kitabımın e, isim babası Süleyman Turunç Bey'dir. E, kendisi sağ olsun hem isim babası oldu hem bize önerdi. Dedi ki Akçakoca'nın böyle derli toplu, her şeyini anlatan bir kitabımız yok. Sen de bunu e, güzel hikaye yazıyorsun, e, hikayeleştirir misin dedi. Ben de aklıma yattı ve bu çalışmaya başladık. Kendisi de sağ olsun bu konuda bize sponsor oldu. E, Net Danışmanlık Ar-Ge Limited şirketi olarak. E, çünkü kitap basmak bir, belli bir maliyeti var. E, basıncaya kadar. Ondan sonrasında e, kendisi yürüyor. Onlara bize yardımcı olacak. Şimdi arkadaşlar Küçük Şehrin Büyük Hikayesi Akçakoca'yı yazarken yedi tane hikaye hazırladım, kurguladım. Bu yazmış olduğum kitaptaki tüm bilgilerden, belki şu görmüş olduğum kaynaklardan yararlanarak e, bilinen en doğrular üzerine, tabii ki hikaye kitabı olduğu için benim de kurgularım oldu. Ama ben de birçok şey öğrendim Akçakoca ile ilgili. Örneğin Akçakoca'nın fethedin, asıl fatihinin Orhan Gazi olması gerektiğini öğrendim. Ee, Orhan Gazi adına Konuralp Bey'in burayı fethettiğini, fethetmiş olduğunu öğrendim. Akçakoca'nın eski adının Akçaşar ve Akçaşehir'in nereden geldiğini öğrendim. Mesela o konuda sizlerle paylaşmak isterim. Ee, buraya ilk gelen Osmanlı e, Orhan Gazi. Orhan Gazi Konuralp üzerinden Çayağzı'na indiğinde bir bakıyor ki batı mevkiinde bir tane şehir var. Ve o günkü tabii o Rum şehir isimlerini kullanmadığı için o kendi Türkçesiyle Akçaşehir diyor. Niye Akçaşehir diyor? Eski Osmanlı'da yönler renklerle ifade edilirmiş. Kuzey kara, güney kızıl, doğu gök, batı ak. Ca ve ça eki de Osmanlı'da yer mildiren, o yer anlamında kullanılan ek olduğuna göre Akçaşehir batı mevkiindeki şehir ya da batıdaki şehir anlamında. Tabi çay ağzına göre baktığınız zaman. Dolayısıyla Akçaşar ve Akçaşehir ismi oradan geliyor. E, Dia adının e, parlaktan geldiği bizde hep ifade edilirdi. Ama ben yine yapmış olduğum çalışmalar sırasında bir e, buradan mübadeleyle Yunanistan'a göç etmiş bir kadının Akçakocalı bir başka hanımefendiyle sohbetinde ninesinin anlattığı Akçaşehir'i ona anlatırken o da yazarken şöyle diyordu. Bizim Dia Rumca'da ayna demektir. Dolayısıyla iki toplumlu bir yerde yaşıyorduk. Birbirimize aynaya bakar gibi bakarak birbirimizden etkilendik diye bir yazı okumuştum. Onu da Dia başlıklı hikayemde anlatmaya çalıştım. Ee, güzel bir kurgu hazırladım. Okuyan herkesin hem hikaye tadında mutlu olacağını hem de Akçakoca ile ilgili birçok bilgiye sahip olacağını, Akçakoca'nın e, bilinmeyen birçok şeyinin e, aslında nereden, kökünün nereden geldiğini öğreneceği bir kitap oldu. Anlamı kalmadı ama e, bizim kültürümüzde olan bir şey. Bununla da Akçakoca'ya yapılan göçleri, milattan önce beş yüz yılında ilk gelen Rum e, toplumları, farklılıkları, onun peşinden e, bin dokuz yüz on beşte Rusların Trabzon'u işgalinden sonra gelen Doğu Karadenizli Trabzon.
Evet, fark etmez abi. Akçakoca siyasetinde gençliğimden beri var olan bir şahsiyet. Bu siyasette var olması Akçakoca'nın bir takım tarihi olsun, kültürel olsun her zaman elini taşın altına koymuştur. Bu maneviyatla Akçakoca'nın bizlerin bile bazı bildiği yanlışlıkları araştırmaların neticesinde Akçakoca için gerçek bir tarihi ortaya koymaya çalışmış. Bunun için de özveriyle çok büyük bir araştırma yapmış. Bu araştırmasından dolayı kendisini çok tebrik ediyorum. Belediye başkanı olarak da her zaman kendisinin yanında olacağımı, maddi manevi olarak. Çünkü Akçakoca'mız biz insanlar gelip geçeceğiz. Gelecek olan kuşakları aydınlatmak için böyle çalışmalara Akçakoca Belediyesi olarak her zaman katkımızı son derece vermeye çalışıyoruz.